Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkiye distribütörü olduğumuz markalardan tüm dünyada kalite, dayanıklılık ve kusursuz kesim kalitesi ile ünlü Felco budama makasının temizlik, yağlama ve bıçak bileme işlemlerini yapacağız. Öncelikle makasımızın temizliğini yapabilmek için tamamen sökeceğiz. Bu yaptığımız bakımı makası kullanım yoğunluğunuza göre ne kadar sıklıkla tekrarlarsanız kesim kalitesinin ve kesim konforunun arttığını kesinlikle göreceksiniz. Şu an makasımızı tamamen demonte hale getirdik. Şimdi temizliğini yapacağız. Felco makaslarını diğerlerinden ayıran en büyük özelliği de alüminyum sap kısımlarının ömür boyu garantili olmasıdır. Temizlik işlemimizi bitirdik. Şimdi de yağlama ve montaj işlemine geçiyoruz. Yağlama ve montaj işlemimiz bitmek üzere. Bıçaklarımızın sıkılık ayarını yapacağız. Öncelikle bıçak göbek somununu anahtar ile sıkıyoruz ki iki bıçak arasındaki sürdüğümüz gres yağı bıçak yüzeyine eşit oranda dağılsın. Sonra tekrar göbek somununu gevşetiyoruz. Kesim kalitesi ve makasınızın verimli kullanımı açısından bu ayarı doğru yapabilmemiz çok önemli. Bu ayarı yaparken tekrar anahtar kullanmamıza gerek yok. Elle hafifçe sıkıştırıyoruz. Doğru sıkılığa ulaşıp ulaşmadığını anlamak için makasımızı yere paralel konuma getirip üst sapı yukarı kaldırıp bırakıyoruz.
Bu işlemi yaparken bıçak ağzının iki bölü üçünü kapanması gerekiyor. Kapanmıyorsa somunu bir miktar gevşetiyoruz. Tamamen kapanıyorsa gevşek olan somunu bir miktar sıkıyoruz. Tüm Felco makasların bütün yedek parçalarına Semak bayilerinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi de bileme işlemine geçelim. Bileme işlemini yetkili satıcılarımızdan temin edebileceğiniz Felco'nun bileme çeliği ile sadece üst bıçağın açılı olan tarafına yirmi üç derece açıyla yapıyoruz. Bıçağın diğer yüzünü kesinlikle bileme yapmıyoruz. Oluşan çapakları temizlemek için beş derece açı ile sadece bir ve iki defa bileme çeliğini sürtüyoruz. Felco ürünlerini tercih ettiğiniz için teşekkürler.